Efendim ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Süper, çok iyi.
Bazı vatandaşlar kötü diyor.
Ya bazı vatandaşları boş vereceksin ya. Abi her, her şey ortada bak. Dört yola bak. Ne eksik? Kimin ne eksiği var? Asgari...
Herkesin her şeyi tam diyorsunuz.
Tam yani Allah'a çok şükür. Önemli olan şükret.
Asgari ücretle geçim nasıl abi?
Şükür etmek önemli. Ben asgari ücret alıyorum.
Geçinebiliyor musun?
Geçiniyorum tabii bak.
Eviniz?
Torunum da burada. Dondurma da aldım.
Eviniz kira mı?
Yok. Babamdan miras kaldı.
Babasından miras kalmayanlar ne yapacak abi?
Vallahi o onlar da çalışacak. Yapacak bir şey yok. Babam nasıl aldıysa onlar da çalışıp alacak.
Asgari ücretle kira ödeyerek geçinebilir misin?
Geçinebilirsen geçinirsin.
Nasıl geçinirsin abi? Kira on beş mesela burada.
Nerede on beş? Nerede on beş?
Esenler'de on beşe bulamazsın zaten.
E sen nerede on beşe bulamazsın? Ha, bilmiyorum. Bizim orada altı bin lira yedi bin liraya var.
Araştırın değil mi?
Tamam. Tamam öyle yapacağım. Başka yapacak bir şeyin yok yani.
Abi ekonomiyi soruyorum. Nasıl, iyi mi?
Çok güzel, çok. Niye güzel?
Niye güzel?
Düzelecek. Sabır edeceğiz. Suriyeliler ne zamandan beri vatansız? Hesap et. on yıldır vatansız. Ne zaman vatan orada Türkiye'den giderlerse. Bu kadar basit. Vatansız olmaktansa aç kalmak daha iyidir. Biz aç da değiliz. O aciz aciz diyen ne var ya? Benden daha fazla bütün her şeyi yiyorlar. Ama namkör geliyorlar. Bunlar onlar kitapsız.
Ona yalan söylüyor abi.
Onlar imansız. İmanlı olsalar her şeye şükrederler.
Şimdi başkasının imanı seni niye ilgilendiriyor ki abi?
Ya yalan söyledikleri için kızdığımdan söylüyorum. Yoksa imanla o beni ilgilendirmez. O ayrı.
Nereden biliyorsun yalan söylediklerini?
Ee, ekonomi kötü kötü. Dünyada kötü.
Senin ekonominin iyi diye bütün Türkiye'deki eko- ekonomisi iyi mi sence? Olmak zorunda mı?
Benim ekonomim iyi değil. İyi demiyorum ama düzelecek.
O zaman niye? Ne zaman abi?
Sabır.
Net bir tarih var mı?
Bir iki sene sonra düzelir. Bu kadar basit.
yirmi senede niye düzelmedi abi?
yirmi sene niye düzelmedi? Düzelmedi mi? Nerede düzelmedi?
Şu an düzgün mü sence?
Hem sen hangi kanalsın?
Ben ben soruyorum.
Onu geç işte.
Ne oldu, beğenmedim. A Haber mi lazım?
Ben A Haber'i sevmiyorum. Ben Akit T V izliyorum. Başka yok.
Oo tamam. <laughs> Ben geçiyorum.
Beni çek, para kazanmak isteyen varsa.
Türkiye'de ne bıraktılar yani? Ne bıraktılar?
Kim ne bıraktı?
Sen diyorsun ya, yani Cumhurbaşkanı, yani herkes yani. Türkiye'de yani ne var ne yok hepsi bitti yani. Hepsi.
Ne bitti ya? Ne bitti sen?
Ya da bak
Ya dünyanın bir numaralı uçağını yapıyor. Bir numara uçağını yapıyorlar.
Sen bu kafayla çok yaşarsın dayıcım.
Motor.
Sen bu kafayla çok yaşarsın.
He he siz siz devam edin.
ekonomi.
Yoksullukta, yoklukta devam edin.
Kafayla uzaya bile çıkarsın dayıcım, tamam mı?
He, biz biz oraya çıkacağız zaten.
Helal olsun sana.
Seneye uzatıyız.
Senin sayesinde, senin sayende biz bu haldeyiz, tamam mı?
Hiç uzatmaya gerek yok.
Bak ben sana söyleyeyim bak ben yirmi
Bu vatan için canımı veririm, bu kadar.
Ben ne veririm amca? Sen mi veriyorsun bu vatana can sadece?
Sen vermezsin, sen belli zaten.
Hadi ya. Vatan aynı senin.
bak yirmi bin bak yirmi bin ben bak T L ben alıyorum, üç çocuğa ben bakamıyorum, anladın mı?
Abi sen yalan söylüyorsun o zaman.
Yani abi ben bakamıyorum, anladın mı?
Öyle diyorlar.
Yani ekonomi bitmiş yani, bitmiş yani.
İyi diyorlar abi.
Yani ya kim diyor abi ya?
Söylüyor. Bak bir söz vardır.
Diye bir şey kalmadı ki.
Neyse olsun söylemiyorum hareketi.
Kaldı mı gençlik diye bir şey kaldı mı? Senin geleceğin kaldı mı?
Abicim ben bir şey söyleyeyim mi?
Ya senin geleceğin var mı?
Bakın bu sözü unutmayın. Özgürlüğün en büyük düşmanı, özgürlüğün en büyük düşmanı kendi halinden memnun olan kölelerdir. Bu köleler olduğu sürece biz hiçbir zaman özgür olamayacağız.
Önce vatan diyorlar abi.
Tamam, önce vatan.
Aç kalırım vatansız kalmam.
Ya abi sen aç kaldıktan sonra vatan ne önemi var?
Vatansız da kalmayacaksın, aç da kalmayacaksın. Senin bir vatanın varsa aç kalmayacaksın. Anladın mı reis?
Bir de diyorlar ki vatandaşta para olmasa, ekonomi kötü olsa bu kadar insan burada gezer mi?
İşte vatandaş yani. Ya abi bırakın bu işleri, gözünü seveyim ya. Ya, ya doğrusu onlar bıraksınlar ha. Yani yapamıyor. Abi adamlar mesela altmış yetmiş yaşında hala ülkeyi yönetiyor. Abi bırak bir şey, genç adam gelsin. Denesin kendini yani.
Ekonomi nasıl?
Sence nasıl?
Ben soruyorum bak.
Kanalın adı bu.
Kötü. İnsanlar kredi kartlarına gebe olmuşlar. Yani iyi tamam, herkes tamam geçiniyor. Kimse kasaları dışarı atmıyor, kepenk kapatmıyor ama kredi kartlarına gebe olmuşlar yani. Ev sahibiyle kiracılar birbirlerini öldürüyorlar. Adam diyor ki benim evime diyor iki buçuk milyardan diyor beş bin lira istiyor, on bin lira istiyor. Adam çıkarıyor, ayağına sıkıyor yani. Biz bunlara tanık olmuşuz.
yüzde yirmi beş sınır var abi, uyulmuyor mu?
E tamam, yüzde yirmi beş ev sahiplerine yeterli gelmiyor. Diyorum ki biz gözlerimizle görüyoruz yani, televizyonlara da çıkıyor, adam ev sahibi çıkarıyor, adamın ayağına sıkıyor yani. seksenlerde, yetmişlerde, doksanlarda bir kişi çalışıyordu, on kişiyi besliyordu. Şimdi on kişi çalışsa bir kişiye bakamıyor.
Niye böyle oldu abi durumlar?
E niye böyle oldu yani? Gösteriş, israf, gösteriş.
Suç kimde abi?
Ya suç kimde? Suç toplumda da var. Genç çocuk şimdi çalışmıyor. Babasının parasıyla, annesinin parasıyla
Niye çalışmıyor bu gençler?
çalışmıyor abi yani. Yok iş beğenme, iş beğenmiyorlar. Ha, hazıra hazır.
Adam mesela okumuş bilgisayar mühendisliği.
Tamam bilgisayar iş bulamıyor.
Ne yapacak bu çocuk istihdam yoksa? Hamallık mı yapsın mesela?
Hamallık yapmayacak. Meslek sahibi olacak. Şimdi okumakla olmuyor. Bazı şeyleri okursun. Diplomayı eve asarsın. Ama bir mesleğin olursa çalışırsın. Atıyorum bir altıncı.
Var abi, bilgisayar mühendisliği meslek değil mi?
Tabii ki şimdi elini elini sall.
Millet yirmi yıl tıp okuyor, tıp kazanıyor, sonra giderseniz gidin diyorlar.
Nereye?
Almanya'ya, oraya buraya gidin diyor, Cumhurbaşkanı çıkıyor.
E tamam yani hiç kimse de gitmiyor. Her cumhurbaşkanının git demesiyle bu millet giderse oho.
Nasıl gitmiyor? Gidiyorlar abi.
Ya gitmiyor, herkes burada çalışıyor.
Niye gidiyor doktorlar?
Niye gitmi? Niye gidiyor? Sana da bir şey söyleyeyim. doksanlarda hem özel hastanede çalışmak istiyorlardı, hem de bir de devlet hastanesinde çalışmak istiyorlardı. Benim benim ömrüm hastanelerde geçti. Arkadaş çeksin. Ben sipi hastasıyım, beyin felciyim. doksanlarda adam hem devlet hastanesinde çalışıyordu, doçent doktor. elli bin lira oradan alıyordu. Bir de eskiden sağlık karneleri vardı biliyorsun. Arasına özel muayenesinin...
otuz yıl geçti abi senin anlattığın bu şeyden.
Şimdi bak bak otuz yıl geçti ama bir dinle ilk başta. Arasına özel muayenesinin kartını koyuyordu, diyordu ki benim özel muayeneme gel. E şimdi yine öyle adamlar yine öyle yapıyor. Hem özel muayenede çalış.
Doktorlar bu ülkeden neden gidiyor diye soruyorum. Bak ülkeden diyorum.
Tamam, para yetmiyor, yetmiyor.
Heh, niye yetmiyor doktorların parası?
Yetmiyor şimdi, neye yetecek? Adamın aldığı paraya göre gideri var. Yetmez yani. Ben şimdi bir düğüne gittiğim zaman iki yüz lira takarım. Bir doktor bir düğüne gittiği zaman tam altın takacak. Herkesin kendine göre geliri var, bir gideri var. Avukata da ona bakarsan para yetmiyor. Hakime de ona bakarsan para yetmiyor. Yetmezse yani yetmezse yetmez. Savcıya da ona bakarsan, ülkenin kaymakamına da baksan para yetmez yani. Ana.
Doktorlar niye gidiyor biliyor musun abi?
Niye gidiyorsan?
Özel muayeneyle falan ilgisi yok.
Niye gidiyor?
Hani biz doktorlarımızın değerini bilmiyoruz. Onlara hastanelerde şiddet uyguluyoruz. Kölemiz gibi çalıştırmak istiyoruz ya.
Onunla alakası yok ya. Onunla alakası yok. Şimdi şimdi bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Döv, döv, dövünce şey yok.
Onunla alakası yok. Şimdi bir doktor, bir doktor tamam mı? Benim ömrüm hastanelerde geçti. Kimse bana bunları anlatmasın. Bir doktor hastaya kendi müşterisi gibi davranırsa kimse dövmez. Anlatabildim mi? Şimdi sen bana nasıl davranırsan ben de sana öyle davranırım. Ama bir doktor hastaya hasta gibi davranmazsa, hasta psikolojisine okumuşsun sonuçta, seni has Hasta psikolojisini anlaman lazım.
Dövebilir diyor.
O sana küfür de etse, o sana hakaret de etse sen hasta psikolojisini biliyorsun. Ona ona göre davranacaksın.
Peki doktorların psikolojisini kim anlayacak abi?
Adamın acısı. O zaman okumasaydı, doktor olmasaydı benim psikolojimi kim anlayacak?
Mesela Avrupa standartlarını. Niye adam senin için doktor oldu?
E, benim için olmaz.
Hata etmiş o zaman.
Eskiden doktor mu vardı? Olmasaydı o zaman madem benim psikolojimde anlamayacak. Benim ben, benim vergi bak.
Ben diyorum ki doktorun psikolojisinden kim anlayacak?
Hayır. Ben de diyorum ki benim psikolog o zaman doktor olmayacak. Sen kalkıp adamı satın almış gibi, adamın zaten acısı var. Adamın zaten sıkıntısı var. Psikolojisi bozulmuş. Bir de sen ona artistlik yaparsan olmaz.
Sen şu an burada doktorları kötülüyorsun.
Ben doktorları götüremiyorum. Ben senin karşılığına cevap ver.
Diyorsun ki böyle olursa döveriz diyorsun.
Hayır. Ben yirmi sene hastanede yattım. yetmişinci fizik tedavide yattım. Ben yirmi sene yetmişinci fizik tedavide yattım Şirinevler'de. Ben gayet de hiç kimseyle de kavga etmemişim. Bu zamana kadar da ben karakola bile gitmemişim.
Avrupa'da otuz dakikada doktor otuz dakikada bir hastaya bakıyor. Bizde dakikada iki hastaya bakıyor. Acaba doktorların psikolojisi bunu etkiliyor mu?
Orada sen, orası farklı. Oranın sistemi çok farklı. Türkiye'nin sistemi o kadar farklı değil.
O zaman sistemimiz oturmamış.
He, Avrupa ile sen Türkiye'yi kıyaslarsan biz sınıfta kalırız.
Afrika ile mi kıyaslayayım abi?
Yani sen, sen ben senin konuşmana cevap veriyorum. Sen şimdi Almanya'yı, Amerika'yı Türkiye ile kıyaslıyorsun. Biz Almanya'yı, Amerika'yı Türkiye ile kıyaslayamayız. Almanya'daki doktor hastasına nasıl da davranacağını biliyor. Ben yetmişinci fizik tedavide Bahçeli Evler'de yattığım zaman Bakırköy do, Bakırköy Doktor Sadık Konuk'un doçent doktor Cevdet Avkan benim ayağıma geldi. Anlatabildim mi? Sene doksan.
İyi abi.
Anlatabildim mi? Şimdi, şimdi doktorlar ne yapıyor? Şimdi bırak doktorların ayağına gitmesini. Şimdi bir hastanede yatıyorsun, bir hemşireyi çağırıyorsun, bir hemşire zorlan sana iğne getiriyor. Bu nedir? Bu adamın, bu adamın işine verdiği saygıdır. Şimdi bizim doktorlarımız ne yapıyor? Tabii istisnalar kaideyi bozmaz. Şimdi bizim doktorlarımız ego yüksekliği yapıyor. Anlatabildim mi? O, sen katılmayabilirsin, senin kendi düşüncesi, ama ben çünkü yıllarımı hastaneye verdiğim için konuşuyorum.
Katılmıyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.